Fatiha suresinin tam kalbinde, her gün belki de defalarca tekrarladığımız o güçlü istek var. İhdine sıratel müstakim, yani bizi dosdoğru yola ilet. Peki bu dua dilimizden dökülürken tam olarak neyi talep ettiğimizin ne kadar farkındayız acaba? İşte bugün sizin için Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın o çok kıymetli tefsiri Hak Dini Kur'an Dilini açıyoruz. Özellikle Fatiha'nın bu altıncı ve yedinci ayetlerine odaklanacağız. Kaynağımız bu değerli tefsir. Amacımız ne peki? Şu dosdoğru yol dediğimiz şeyin e, katmanlarını biraz aralamak. Allah'tan hidayet istemenin inceliklerini kavramak. Yani bu sıkça kullandığımız kelimelerin ardındaki o zengin anlam dünyasına gelin birlikte bir yolculuk yapalım.
Evet, çok yerinde bir başlangıç oldu bu. Çünkü bu istek hemen öncesindeki yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz ifadesinin e, doğal ve aslında en önemli sonucu.
Yani bir devamı gibi, değil mi?
Aynen öyle. Sanki diyoruz ki, Ya Rabbi, madem yardım sadece senden istenir, işte bizim en temel, en hayati yardım talebimiz budur. Tefsirin de altını çizdiği gibi bu kesinlikle sıradan bir hani adres tarifi istemek gibi bir şey değil, çok daha derin, çok daha kapsamlı bir yakarış var burada.
O zaman hemen o ilk kelimeyle başlayalım. İhdina, bize hidayet et. Şimdi günlük dilde belki yol göster der geçeriz. Ama burada hidayet kelimesi seçilmiş. Nedir bu kelimenin özel anlamı? Neden sadece göster veya götür değil de hidayet et?
İşte burası e, kelimelerin o gücünü gösteren harika bir örnek aslında. Elmalılı tefsiri hidayet kavramını çok ince bir şekilde açıklıyor. Hidayet sadece hedefi işaret etmek, yolu göstermek değil. Bakın bu önemli. Aynı zamanda hedefe ulaştırmayı da içeriyor.
Hmm, ulaştırmayı da.
Evet ama nasıl bir ulaştırma? İşte kilit nokta burası. Lütuf ve letafetle, yani bir nezaketle, bir incelikle, yumuşaklıkla adeta gönül okşayarak hedefe vardırmak. Sertliğin, zorlamanın, kaba kuvvetin tam tersi yani.
Anlıyorum.
Şimdi düşünelim, eğer sadece göster denseydi, o hedefe ulaştırma garantisi, o başarıya erdirme ki tefsir buna tevfik diyor, o anlam eksik kalırdı.
Evet, sadece göstermiş olurdu.
Aynen. Eğer götür denseydi, bu sefer de işin içindeki o incelik, o güzellikle rehberlik etme boyutu hani kaybolabilirdi belki.
Daha mekanik olurdu sanki.
Olabilirdi, evet.
Hidayet et dediğimizde ise hem doğru yolu göstermeyi, hem o yolda başarıyla ilerletmeyi, hem de bunu en güzel, en nazik şekilde yapmayı talep etmiş oluyoruz. Bu yüzden hidayet kelimesi bu bütüncül ve incelikli rehberliği en mükemmel şekilde kapsıyor diyebiliriz.
Bu, adeta şefkatli bir elin bizi hedefe ulaştırmasını istemek gibi. Bir de tefsirde geçen ilginç bir nokta vardı sanki. Hidayetin hep iyi bir amaç için kullanıldığı, değil mi? Yani kötü bir şeye rehberlik hidayet sayılmaz.
Kesinlikle, bu da çok önemli bir nüans. Hidayet kelimesi özü itibarıyla hayra yani iyiye, güzele, doğruya yönelik rehberlik için kullanılır. Tefsirde verilen örnek çok çarpıcı. Bir hırsıza mesela kaçış yolunu göstermeye veya ona işini kolaylaştıracak bir yöntem öğretmeye Arapçada hidayet denmiyor.
Denmiyor öyle mi?
Evet, çünkü amaç iyi değil, sonuç hayır değil. Hidayet doğası gereği hep olumlu bir hedefe yöneliktir. Bu da bizim Fatiha'daki talebimizin ne kadar saf ve iyi niyetli olduğunu gösteriyor aslında.
Anlıyorum. Bu gerçekten duanın ruhunu daha iyi kavramamızı sağlıyor. Peki, bu kadar kapsamlı bir rehberlik istiyoruz ama e, Allah'ın hidayetinin farklı boyutları, farklı türleri var mı tefsire göre? Yani ihdina derken bu türlerin hepsini mi kapsıyoruz yoksa belli bir türü mü kastediyoruz?
Evet, Elmalılı merhum bu kavramı daha derinlemesine anlayabilelim diye hidayeti dört ana kategoriye ayırarak inceliyor. Bu sınıflandırma, istediğimiz şeyin aslında ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığını görmemize yardımcı oluyor.
Nedir onlar?
Birincisi, tekvini hidayet. Bu en temeli, yaratılışla birlikte bize verilen temel donanım. İşte akıl, düşünme yeteneği, irade, görme, işitme gibi duyularımız, bedenimizin çalışma prensipleri. Kısacası var olmamız ve temel işlevlerimizi yerine getirebilmemiz için Allah'ın bize doğuştan verdiği maddi ve manevi tüm yetenekler, içgüdüler bu kapsama giriyor. Hayvanlardaki içgüdüler bile bir tür tekvini hidayet aslında.
Allah'tan gelenler yani.
Aynen. İkincisi, afaki hidayet. Bu da dış dünyadaki deliller ve işaretler aracılığıyla gelen hidayet. İşte evrene, doğaya, kendi varlığımıza baktığımızda gördüğümüz o düzen, incelikler, sebep-sonuç ilişkileri, bunlar bize bir yaratıcıyı, bir düzeni düşündüren, hak ile batılı, iyi ile kötüyü ayırt etmemize yardımcı olan dışsal kanıtlar, deliller.
Evrendeki işaretler.
Evet. Üçüncüsü, tenzili hidayet. Bu daha özel, doğrudan Allah'tan vahiy yoluyla gelen rehberlik. Peygamberlerin gönderilmesi, kutsal kitapların indirilmesi bu tür hidayetin en belirgin örnekleri.
Kur'an-ı Kerim'in kendisi için şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir, yehdi denmesi tam da bu tenzili hidayete işaret ediyor zaten.
Vahiy yoluyla gelen yani.
Kesinlikle. Dördüncüsü ise özel hidayet veya ilham yoluyla gelen hidayet. Bu biraz daha kişisel ve manevi bir boyut. Vahiy ki bu peygamberlere özgü, ilham, sadık rüyalar, kalbe doğan ani sezgiler veya farkındalıklar. Bunlar yoluyla kişinin doğruyu bulması, bazı manevi sırların ona açılması, tefsire göre bu daha çok peygamberlere ve Allah dostu velilere mahsus olsa da, derecesi değişmekle birlikte her insanda az çok bir payı bulunabilir diyor.
Bu dört kategori aslında hayatımızın her alanını kapsıyor gibi duruyor. Doğuştan gelen yeteneklerimiz, dış dünya, kutsal metinler, hatta içimizdeki o sezgiler. O zaman ihdina dediğimizde aslında tüm bu katmanlarda bize rehberlik edilmesi için bir talepte bulunmuş oluyoruz. Bu duanın ne kadar derin ve kapsamlı olduğunu gösteriyor gerçekten. Peki şimdi aklıma şu takıldı. Zaten iman etmiş, halihazırda doğru yolda olduğuna inanan biri neden hala her gün, her namazda defalarca bizi doğru yola ilet diye dua eder? Bu bir çelişki değil mi?
Çok güzel ve yerinde bir soru. Tefsir bunu da açıklıyor tabii. Zaten iman etmiş ve İslam üzere yaşayan bir müminin bu duayı yapması aslında birkaç anlama gelebilir. Birincisi, mevcut hidayetinin devamını istemektir. Çünkü hidayet statik bir şey değil, hani garantisi yok. Her an kaybedilebilecek bir nimet.
Yani süreklilik talebi.
Aynen öyle. Dolayısıyla, Ya Rabbi beni bu yolda sabit kıl, ayağımı kaydırma demektir bu. İkincisi, hidayetinin artmasını, daha da derinleşmesini istemektir. Bilgisinin artmasını, imanının kuvvetlenmesini, Allah'a yakınlığının çoğalmasını talep etmektir.
Daha iyi bir Müslüman olmak için yani.
Evet. Üçüncüsü ise henüz bilmediği veya tam olarak uygulamadığı konularda da doğruya ulaşmayı istemektir. Yani özetle hidayetin hem korunması hem de sürekli olarak geliştirilmesi, artırılması için yapılan bir duadır bu.
Harika bir açıklama oldu. Hidayetin böyle dinamik ve sürekli geliştirilmesi gereken bir süreç olduğu fikri çok önemli gerçekten. Peki bu kadar kapsamlı bir rehberlik istedikten sonra sıra o rehberliğin bizi götüreceği hedefi, yani yolu tanımlamaya geliyor. Sırat-ı müstakim. Önce şu sırat kelimesine bakalım. Neden tarik, hani patika gibi veya sebil, yol gibi başka kelimeler değil de sırat tercih edilmiş?
Baktığımızda sırat kelimesi Arapçada rastgele seçilmiş bir kelime değil, genellikle geniş, işlek, belirgin ana yol, yani bildiğimiz cadde anlamını taşıyor. Patika gibi dar, belirsiz veya ara yollardan farklı.
Bu gidilecek yolun netliğini, açıklığını ve herkes tarafından bilinen ortak bir yol olduğunu ima ediyor sanki.
Yani özel bir yol.
Evet. Tefsir, kelimenin telaffuzuna dair sad harfiyle misin harfiyle okunacağı bazı dil bilgisel detaylara giriyor ama Kur'an'daki yazımın sad ile sırat, Kureyş lehçesine uygun ve ses akışı açısından daha güçlü olduğunu belirtiyor. Bu kelime bizim Türkçemizde günlük dilde bu cadde anlamıyla pek kullanılmaz. Daha çok dini bir terim olarak hepimizin bildiği ahiretteki o köprü anlamıyla yerleşmiş.
Evet, Sırat Köprüsü deyince akla o geliyor.
İnce bir gönderme olabileceğini kabul etmekle birlikte asıl maksadın mecazi olduğunu vurguluyor. Allah'ın dini ona giden hak yol, yani İslam. Sırat kelimesinin seçilmesi bu yolun önemini, merkeziliğini ve genişliğini vurgulamak içindir. Hatta tefsir, İslam hukukunu ifade eden şeriat kelimesinin de köken olarak su kaynağına giden yol veya bu ana yol anlamıyla bağlantılı olabileceğine işaret ediyor. İlginç bir detay bu da.
Çok ilginç gerçekten. Yani sırat sıradan bir yol değil, ana cadde gibi açık, net ve merkezi bir yol. Anladım. Peki bu yolun sıfatı olarak gelen müstakim kelimesi. Neden sadece doğru yol, mesela sırat-ı sahih değil de sırat-ı müstakim? Bu müstakim kelimesinin kattığı özel anlam ne burada? Sadece yönünün doğru olması mı yoksa başka bir şey daha var mı?
Müstakim kelimesi, sıratın anlamını daha da pekiştiriyor ve derinleştiriyor. Sadece doğru yani sahih demekten çok daha fazlasını ifade ediyor. Birincil anlamı içinde hiçbir eğrilik, bükülme, sapma, zikzak bulunmayan yani istikamet olarak dosdoğru olması. Hedefe en kısa ve en net şekilde giden yol.
Dümdüz yani.
Evet ama ilginç bir şekilde kelimenin kökünde aynı zamanda fiziksel bir düzlük anlamı da var. Yani inişi, yokuşu, engebesi olmayan tam anlamıyla dümdüz bir yol. Bu da mecazi olarak bu yolun pürüzsüzlüğünü, üzerinde yürümenin, manevi anlamda tabii, kolaylığını, şüpheye veya tereddüde yer vermeyen netliğini ifade ediyor olabilir.
Hem yönü doğru hem de kendisi pürüzsüz.
Aynen öyle. İşte bu yüzden sırat-ı müstakim hem yönü asla şaşmayan hem de kendisi pürüzsüz olan o mükemmel yolu tanımlıyor. Tefsir burada çok temel bir prensibi hatırlatıyor bize. Kur'an'da kelime seçimleri asla tesadüfi değildir. Her seçimin bir hikmeti, derin bir anlamı vardır. Yol demek varken sırat denmesi, doğru demek varken müstakim denmesi hep bu özel anlam katmanlarını yüklemek içindir ve yorumlarken bunları göz ardı etmemek gerekir.
Bu harika bir detaydı. Yolun hem istikametinin hem de niteliğinin mükemmelliği vurgulanıyor demek ki.
Çok açık oldu. Peki yol bu kadar net ve mükemmel tanımlanmışken ayet neden burada durmuyor da devam ediyor? Yani bizi dosdoğru yola ilet dedikten sonra gelen o açıklama. Sıratellezîne en'amte aleyhim, yani kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Ve hemen ardından gelen o dışlama. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin, yani gazabı uğramışların ve sapkınların yoluna değil. Neden bu ek açıklama gerekli? Yani her dosdoğru yol zaten aynı kapıya çıkmaz mı? Bu açıklama neyi değiştiriyor, ne katıyor?
İşte burası duanın hedefini tam olarak belirleyen ve belki de en kritik noktalarından biri. Dediğiniz gibi bir açıklama bu, gramer açısından buna bedel deniyor. Yani önceki ifadeyi, sırat-ı müstakimi açıklayan, onun yerine geçen bir ifade. Peki neden gerekli? Tefsir burada bizi çok temel bir kavrama götürüyor, hak kanunları veya diğer adıyla sünnetullah. Yani Allah'ın evrene koyduğu işleyen yasalar.
Allah'ın yasaları.
Evet, bu yasalar her alanda işler. Fizik yasaları, yer çekimi gibi, kimya yasaları, biyoloji yasaları, bunların hepsi Allah'ın koyduğu hak yasalardır ve şaşmazlar, değişmezler. Hatta tefsire göre kötülüğe veya yanlışa giden yolların bile kendine özgü işleyiş kanunları vardır. Yani belirli sebepler belirli sonuçları doğurur, bu da teknik olarak bir tür hak yasadır.
İlginç. Kötülüğün bile yasası var yani.
İşleyiş mantığı var diyelim, ancak bizim Fatiha'da istediğimiz yol herhangi bir hak yolu, herhangi bir işleyen sistem değildir. Bu çok önemli. Bizim istediğimiz yol, özel olarak Allah'ın rızasına uygun olan, onun lütfuna, nimetine vesile olan yoldur. İşte açıklama bu ayrımı yapıyor.
Bu çok çarpıcı bir ayrım. Yani evrende işleyen bir sürü yasa var ve hepsi Allah'ın yaratmasıyla, onun izniyle işliyor. Ama bizim talep ettiğimiz yol bunlardan sadece ve sadece onun razı olduğu, onun din olarak tanımladığı yol mu oluyor?
Aynen öyle. Mükemmel özetlediniz. Elmalı bunu çok net bir örnekle açıklıyor tefsirinde. Mesela bir insanın kendini yüksekten atarak intihar etmesi durumu. Allah korusun. O kişi yere düştüğünde yerçekimi yasası işler. Bu Allah'ın koyduğu fiziksel bir hak yasadır. Eylem gerçekleşir, sonuç ortaya çıkar, bunda şüphe yok. Ama bu eylemin kendisi Allah'ın rızasına uygun budur? Hayır. Bu Allah katında din değil, büyük bir günahtır, isyandır.
Evet, haklısınız.
İşte din, Allah'ın rızasına uygun olan, insanı dünyada ve ahirette mutluluğa, hayra, iyiliğe götüren hak yasaları bütününü ifade eder. Fatiha'daki bu ek açıklama, Nimet verdiklerinin yolu, gazaba uğramışların ve sapkınların değil. Tam olarak bu ayrımı yapıyor. Biz sıradan sonuçları dünyevi veya hatta olumsuz olabilecek herhangi bir işleyen yolu değil, özellikle Allah'ın seçkin kullarına lütfettiği gazap ve sapkınlık rotalarından tamamen uzak, onun rızasına götüren o özel sırat-ı mustakimi istiyoruz.
Anlıyorum. Peki bu nimet verilenler, gazaba uğrayanlar ve sapmışlar kimlerdir? Tefsir bu konuda biraz daha detay veriyor mu? Kimleri kastediyor olabilir?
Tefsir, bu grupların kimler olabileceğine dair farklı rivayetleri ve yorumları aktarıyor tabii. Genel kabul gören ve Nisa suresi altmış dokuzuncu ayete de dayandırılan yoruma göre, nimet verilenler genellikle peygamberler, sıddıklar yani doğruluktan ayrılmayanlar, şehitler ve salihler, iyi işler yapanlar olarak anlaşılıyor. Gazaba uğrayanlar için genellikle hakikati bildiği halde ona uymayanlar, inat edenler kastedilir ki tarihsel olarak Yahudilere işaret ettiği düşünülür. Sapmışlar ise hakikattan habersiz veya yanlış yolda olanlar, iyi niyetli olsalar bile doğruyu bulamayanlar olarak yorumlanır ki burada da genellikle Hristiyanlara işaret edildiği düşünülür.
Ama bu sadece onlara özel değil herhalde.
Kesinlikle değil, tefsirin de vurguladığı asıl nokta bu zaten. Bu tanımlar sadece belirli tarihi gruplara hasredilmemeli. Bu sıfatlar yani nimet verilen, gazaba uğrayan veya sapan olma durumu her dönemde bu özellikleri taşıyan tüm insanlar ve gruplar için geçerli olabilir. Önemli olan bizim için ders çıkarmak, olumlu örnekleri takip etmeyi, olumsuz örneklerden ise şiddetle kaçınmayı hedeflemek.
Bu noktada tefsirin o ilginç parantezini hatırladım tekrar. İnsanların bu yasaları veya yolları icat etmediği, sadece keşfettiği meselesi. Bu, bu konuyla nasıl bağlanıyor tam olarak?
Evet, bu da çok önemli bir vurgu ve tam da burayla ilgili. İster bilimsel yasalar olsun, fizik, kimya gibi, isterse dini veya ahlaki doğrular olsun, İnsanlar bunları yoktan var etmezler. Yani bizler mucit değiliz bu anlamda. Onlar sadece zaten var olan, Allah tarafından konulmuş olan bu yasaları, prensipleri, yolları keşfederler, ortaya çıkarırlar, açıklarlar. Yani kaşiftirler.
Kaşif. Evet.
Tefsir örnekler de veriyor. Arşimet suyu kaldırma kuvvetini icat etmedi. O zaten vardı, onu keşfetti. Newton yer çekimini icat etmedi, sadece formülize etti, açıkladı. Aynı şekilde büyük fıkıh alimleri veya düşünürler de dini prensipleri veya ahlaki doğruları kendileri yaratmadılar, var olan ilahi mesajı ve evrensel hakikatleri anlayıp yorumladılar, açıkladılar.
İşte Sırat-ı Müstakim de böyledir. O, insanlar tarafından çizilen, zamana göre değişen, eğilip bükülen bir yol değil, Allah tarafından vaz edilmiş, sabit, keşfedilmeyi ve takip edilmeyi bekleyen açık ana dosdoğru yoldur. Bizim duamız da işte bu keşfe ve o yolda sebat etmeye yönelik bir yardım talebidir aslında.
Anladım. Yani bu son açıklama, istediğimiz yolu hem pozitif olarak, nimet verilenlerin yolu diyerek, hem de negatif olarak gazaba uğrayanların ve sapkınların yolu değil diyerek tanımlıyor ve çerçeveyi çok net bir şekilde çiziyor. Belirsizliğe yer bırakmıyor.
Kesinlikle. Bu çift taraflı tanımlama, neyin istendiğini ve neyin istenmediğini açıkça belirtme, Sırat-ı Müstakim'in ne olduğunu kusursuz bir şekilde ortaya koyuyor. Hatta tefsir daha da ileri giderek diyor ki, bu son iki ayet yani altıncı ve yedinci ayetler aslında İslam dininin eksiksiz bir tanımını yapıyor.
İslam'ın tanımı mı?
Evet, çünkü hidayet istemek sadece doğru yolu bulmayı değil, aynı zamanda yanlış ve tehlikeli yolları da tanıyıp onlardan sakınma bilgisini ve iradesini de içerir. Tefsirin çok güzel bir benzetmesi var. Zehirli bir yılanı tanımadan, onun neye benzediğini, nerede bulunabileceğini bilmeden ondan nasıl etkili bir şekilde sakınabilirsiniz ki? İmkansız, değil mi?
Doğru, bilmek lazım önce.
İşte aynen öyle. Dolayısıyla doğru yolu talep etmek aynı zamanda bizi yanlışa götürecek yolları tanıma ve onlardan uzak durma gücünü, ferasetini de istemek anlamına geliyor.
Gerçekten muazzam bir derinlik var sadece bu iki kısacık ayette. Üzerine konuştukça daha da açılıyor anlamı. Peki, bütün bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak sizin için, yani bu yolculukta bize eşlik eden dinleyicimiz için çıkarılacak ana mesajlar neler olabilir? Bu detaylı inceleme bize ne söylüyor özetle?
Bana kalırsa birkaç tane çok çarpıcı mesaj var. Birincisi, hidayet talebinin ne kadar aktif, ne kadar kapsamlı bir istek olduğu. Bu, pasif bir şekilde bana yolu göster demek değil. Allah'ın lütfuyla, nezaketiyle, başarıya ulaştıracak şekilde hayatın her katmanını kapsayan derin bir rehberlik talebi. İkincisi, istenen yolun sırat-ı mustakim, sıradan bir yol olmadığı. O hem yönü asla şaşmayan dosdoğru, hem de kendisi pürüzsüz, Allah tarafından özel olarak tanımlanmış, onun lütfuna ermiş seçkin kulların yürüdüğü ve tehlikeli alternatiflerden tamamen ayrıştırılmış bir ana yol.
Üçüncüsü de bu yolun tanımının, hani nimet verilenler, gazaba uğrayanlar, sapkınlar ayrımı, bize sadece hedefi göstermekle kalmayıp, aynı zamanda kimleri örnek almamız ve kimlerden sakınmamız gerektiğini de öğrettiği. Yani hem bir hedef hem de bir uyarı.
Burada gerçekten büyüleyici olan şeylerden biri de ayetlerin yapısı sanki. Genel bir istekle başlıyor. İhdina sıratal müstakim. Ama hemen ardından gelen o detaylı açıklama, o bedel dediğimiz kısım sırat halledine ile hedefi muazzam bir netlikle belirliyor. Onu ilahi lütuf ve rızayla bağlıyor, diğer tüm yolları dışarıda bırakıyor. İmanı, Allah'a yönelişi, ameli, o yolda yürümeyi ve ilahi kabulü, Allah'ın rızasını kazanmayı adeta bir e, akışta birleştiriyor.
Kesinlikle öyle. Ayetin kurgusu anlamı böyle katman katman açmamızı sağlıyor. Genelden özele doğru giderek ne istediğimizi ve ne istemediğimizi çok net bir şekilde ifade etmemize olanak tanıyor. Bu yapı duanın gücünü ve derinliğini de artırıyor bence.
O halde bu zengin ve derinlikli yolculuğun sonunda size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım mı? Şöyle bir düşünce tohumu ekelim. Tefsirin altını çizdiği gibi, insanın ister bilimsel alanda olsun, ister dini hakikati veya ilahi kanunları yaratmadığını, sadece keşfettiğini kabul etmek, yani bilgiye, öğrenmeye, otoriteye ve hatta kendi anlama çabalarımıza bir icat etme süreci olarak değil de bir keşfetme süreci olarak bakmak, bu bakış açısı acaba hayata ve bilgiye yaklaşımınızı nasıl değiştirirdi? Belki de bu bize daha fazla tevazu ve daha derin, daha samimi bir merak duygusu katabilir. Ne dersiniz?